Merhaba sevgili Boğa Burcu. Bugün 9 Eylül 2024 ve gökyüzü sizi büyük değişimlere hazırlıyor. Aşk hayatınızda hangi sürprizler sizi bekliyor? Kariyerinizde hangi fırsatlar önünüze çıkacak ve sağlığınızla ilgili nasıl adımlar atmalısınız? Tüm bu soruların cevaplarını öğrenmek için videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ayrıca videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da ihmal etmeyin. Şimdi, bu özel günün size neler getireceğine birlikte göz atalım. Bugün gökyüzü, Boğa burcunu yönetici gezegeniniz Venüs'ün etkisiyle aydınlatıyor. Venüs, romantizm, sevgi ve güzellik temalarını güçlendiriyor. Bugün ilişkilerde derin bir anlayış ve uyum bulabilirsiniz. İlişkisi olanlar için bağlar güçlenebilir, bekar olanlar ise kalplerini çalacak yeni biriyle tanışabilir. Ancak Mars'ın iş hayatınızdaki sert enerjisi sizi daha mücadeleci kılacak. Bugün iş hayatınızda kararlılığınızı ortaya koymanız gerekebilir. Hedeflerinize ulaşmak için yoğun bir şekilde çalışmanız gerekecek, ancak aşırı hırslı davranmamaya dikkat etmelisiniz. Ayrıca, Merkür Retrosu nedeniyle iletişimde bazı aksaklıklar yaşanabilir. Yanlış anlaşılmalar ve teknik aksaklıklar günün zorlukları arasında yer alabilir. Sabırlı olmak ve sözlerinizi dikkatle seçmek, size avantaj sağlayacak.
Kadınlar için, bugün aşk hayatınızda hangi önemli değişiklikler kapınızı çalacak? Partnerinizle aranızdaki bağı güçlendirmek için neler yapabilirsiniz? Yoksa sizi bekleyen yeni bir aşk mı var?
Bugün Venüs'ün güçlü etkisiyle, Boğa burcu kadınları için aşk hayatı çok daha renkli ve derin olacak. Eğer bir ilişkiniz varsa, partnerinizle duygusal derinliklere inmeye hazır olun. İlişkinizde daha önce hiç olmadığı kadar samimi ve dürüst bir iletişim kurabilirsiniz. Partnerinizle birlikte yapacağınız romantik bir plan, aranızdaki bağları daha da kuvvetlendirebilir. Belki de uzun zamandır üzerinde durmadığınız bazı konular hakkında konuşma fırsatı bulacaksınız. Bu, ilişkinizin sağlamlaşması için harika bir fırsat. Bekar boğa kadınları için ise bugün büyük bir sürpriz var. Sosyal ortamlarda ya da hiç beklemediğiniz bir anda hayatınıza yeni biri girebilir. Bu kişi, sizi derinlemesine etkileyebilir ve aranızda güçlü bir çekim oluşabilir. Ancak duygularınızı dikkatle analiz edin, çünkü Venüs'ün yoğun etkisi altında aceleci kararlar alabilirsiniz. Kalbinizin sesine kulak verin, ancak mantığınızla da hareket edin. Bu yeni ilişki, size mutluluk getirirken aynı zamanda kendiniz hakkında daha fazla şey öğrenmenize yardımcı olabilir.
Bugün iş hayatınızda sizi hangi fırsatlar bekliyor? Kariyerinizde başarılı olmak için hangi adımları atmalısınız? Liderlik becerilerinizi sergilemek için doğru zaman mı?
Boğa burcu kadınları için bugün kariyer anlamında oldukça hareketli bir gün olacak. Mars'ın etkisiyle iş yerinizde kendinizi daha mücadeleci ve kararlı hissedeceksiniz.
Bugün iş yerinde liderlik becerilerinizi sergilemek ve projelerde ön plana çıkmak için harika bir zaman olabilir. Eğer uzun zamandır beklediğiniz bir terfi ya da yeni bir sorumluluk varsa, bugün bu konuda önemli adımlar atabilirsiniz. Ancak dikkatli olmanız gereken bir konu var. Mars'ın verdiği yüksek enerji sizi gereğinden fazla hırslı ve aceleci yapabilir. Stratejik düşünerek adım atmak, sizi başarıya daha hızlı ulaştıracaktır. Ayrıca, iş arkadaşlarınızla iletişimde diplomatik olmak önem taşıyor. Yanlış anlaşılmalar ve çatışmalar yaşamamak için kelimelerinizi dikkatle seçmelisiniz. Bugün kariyerinizdeki bu büyük fırsatları değerlendirirken sabırlı ve stratejik bir yaklaşım sergileyin. Uzun vadeli başarılar için her adımınızı planlı ve bilinçli atmalısınız.
Bugün enerjinizi nasıl dengede tutabilirsiniz? Fiziksel ve zihinsel sağlığınızı korumak için hangi aktiviteleri tercih etmelisiniz?
Boğa burcu kadınları için bugün Mars'ın enerjisi sizi oldukça dinamik kılacak. Fiziksel olarak aktif olma ihtiyacı hissedebilir, spor yaparak ya da açık hava aktiviteleriyle bu enerjiyi doğru şekilde yönlendirebilirsiniz. Ancak dikkatli olun, aşırıya kaçmak sizi günün sonunda yorgun düşürebilir. Zihinsel olarak ise yoğun bir gün geçirebilirsiniz. Bu yüzden günün sonunda rahatlamak için meditasyon yapabilir veya yoga ile gevşemeyi deneyebilirsiniz. Bugün zihinsel sağlığınızı korumak için sakin kalmak ve stres yönetimi tekniklerini uygulamak önemli olacak. Ayrıca, yeterli su içmek ve sağlıklı beslenmek de hem enerjinizi yüksek tutmanıza hem de kendinizi zinde hissetmenize yardımcı olacak.
Erkekler için, bugün romantik ilişkilerinizde hangi duygusal değişimler kapınızı çalacak? Partnerinizle olan ilişkinizde daha fazla derinlik ve anlam bulmak için ne yapabilirsiniz? Yoksa hayatınıza yeni biri mi girecek?
Boğa burcu erkekleri için aşk hayatında büyük gelişmeler sizi bekliyor. Eğer bir ilişkiniz varsa, bugün partnerinizle aranızdaki bağ daha da kuvvetlenebilir. Venüs'ün etkisiyle daha romantik ve duygusal bir atmosfer yaratabilirsiniz. Partnerinize karşı daha açık ve samimi olmanın zamanı geldi. Bugün onunla derin konuşmalar yaparak ilişkinizdeki tüm sorunları çözebilir, yeni bir döneme adım atabilirsiniz. Bekarsanız, sosyal çevrenizde biriyle aranızda ani bir çekim oluşabilir. Bu kişi, sizi derinden etkileyebilir ve aranızdaki ilişki hızlı bir şekilde gelişebilir. Ancak aceleci kararlar almaktan kaçının. Venüs'ün yoğun etkisiyle her şey olduğundan daha çekici görünebilir. Bu yüzden bu yeni tanışmayı daha yakından tanımak için zaman ayırmanız önemli. Karşınızdaki kişiyle olan bağınızı yavaş yavaş inşa etmek, ilişkinizin uzun ömürlü olmasını sağlayacaktır.
Bugün kariyerinizde hangi fırsatlar önünüze çıkacak? İş hayatında risk almak için doğru bir zaman mı? Hangi stratejilerle liderlik becerilerinizi sergileyebilirsiniz?
Boğa burcu erkekleri için Mars'ın verdiği enerjiyle iş hayatınızda cesur ve atılgan bir gün sizi bekliyor. Eğer uzun zamandır beklediğiniz bir terfi ya da kariyerinizde bir dönüm noktası varsa, bugün bu konuda adım atmak için doğru zaman olabilir. Mars'ın etkisi sizi daha mücadeleci yapacak ve iş yerinde büyük projelere öncülük edebilirsiniz. Ancak bu enerjiyi dikkatle kullanmak çok önemli.
Fazla hırslı olmak, iş arkadaşlarınızla olan ilişkilerinizi olumsuz etkileyebilir. Bugün stratejik düşünerek risk almanız gerekebilir. Ancak bu risklerin sonuçlarını dikkatlice değerlendirmeniz önemli. Kariyerinizde liderlik becerilerinizi göstermek ve projelerde öne çıkmak için doğru adımları atın. Ancak aceleci davranmak yerine, planlı bir şekilde ilerlemek sizi uzun vadede daha başarılı kılacaktır. Bugün kariyerinizde büyük fırsatlar yakalayabilirsiniz. Ancak bu fırsatları dikkatle ve sabırlı bir şekilde değerlendirmeniz gerekiyor.
Bugün enerjinizi nasıl doğru kullanabilirsiniz? Fiziksel ve zihinsel sağlığınızı korumak için hangi adımları atmalısınız?
Boğa burcu erkekleri için Mars'ın etkisi, bugün fiziksel olarak enerjinizi zirveye çıkaracak. Spor yapmak, yürüyüşe çıkmak ya da herhangi bir fiziksel aktivite ile bu enerjiyi doğru bir şekilde yönlendirmek önemlidir. Ancak enerjinizi aşırıya kaçmadan dengeli bir şekilde kullanmalısınız. Aksi takdirde kas ağrıları veya yorgunluk hissi yaşayabilirsiniz. Zihinsel olarak ise iş yerindeki yoğunluk sizi strese sokabilir. Bu yüzden gün içerisinde kısa molalar vererek zihninizi dinlendirmek faydalı olacaktır. Meditasyon veya nefes egzersizleriyle zihinsel dengenizi koruyabilirsiniz. Ayrıca, günün sonunda kendinize zaman ayırarak rahatlamayı ihmal etmeyin. Zihinsel ve fiziksel sağlığınızı dengede tutmak, uzun vadede daha iyi hissetmenizi sağlayacaktır. Boğa burcunun bugünkü gökyüzü enerjileri sizi birçok açıdan destekliyor. Aşk, kariyer ve sağlık konularında karşınıza çıkan fırsatları değerlendirmek için cesur ve planlı olmalısınız. Bugün aldığınız kararlar, gelecekte büyük başarıların kapısını aralayacak. Eğer videoyu beğendiyseniz, lütfen like butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da aşağıda paylaşarak düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.